Neden yalnızlıktan şikayetçidir insan? Ne yani? Mutlu olması için bir sevgiliye muhtaç mıdır her zaman? Ne zoruma gidiyor biliyor musun Ulrich? Ona yazdıklarımı ondan başka herkes okuyor. İnsan seviyorsa kaybetmekten korkar. Kıskançlık da bir kaybetme korkusudur. Kıskanmıyorsa eğer yeterince sevmiyordur. Biliyor musun Ulrich? Artık yalnızlığı bile çok seviyorum. Sırf onun eseri diye. Gelir mi dersin Ulrich? Gelmez. Gelemez efendimiz. Neden Ulrich? Yüreği o kadar büyük, sevemez de. Ondan efendimiz. Ondan.